Herkes Şok kanalından selam arkadaşlar. Bollywood'un dünyaca ünlü yıldızı Aamir Khan öyle bir şey yaptı ki herkesi hayrete düşürdü. Hindistanlı aktör Aamir Khan'dan inanılmaz yardım. 1 kilo unun içine 15.000 rupi yerleştirdi ve ihtiyaç sahiplerine dağıttı. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımıza Herkes Şok abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yardımsever kimliğiyle daha önce de adından sıklıkla söz ettiren Hindistanlı aktör Aamir Khan bu sefer eşine daha önce hiç mi hiç rastlanmamış bir yardım kampanyası başlattı. Aamir Khan ihtiyacı olan herkese 1 kilo un dağıtımı yapacağını söyledi. Sadece 1 kilo un olduğu için gerçekten unu almaya ihtiyacı olanlar geleceği düşünüldü. Gerçekten de öyle oldu. Çünkü 1 kilo un için sıraya girip beklemeyi sadece gerçekten ihtiyacı olanların göze alacağı biliniyordu. İhtiyaç sahiplerine birer kiloluk unlar dağıtıldı. Daha sonra bu unları alan kişiler resmen neye uğradığını şaşırdı. Daha önce de Türkiye'ye gelmiş ve sempatik tavırlarıyla herkesi etkilemeyi başarmış olan Aamir Khan bu sefer bütün dünyaya çok güzel bir örnek oluşturdu. Aamir Khan ihtiyaç sahipleri için hazırladığı 1 kiloluk unların içerisine 15.000 rupi yerleştirdi. 15.000 rupi de 1300 lira civarı bir para yapmakta. Bollywood'un dünyaca ünlü yıldızı Aamir Khan'ın çok alışılmadık bu bağışı herkese etkilemeyi başardı. Aamir Khan kişi başı 1 kilo un dağıttı. Sadece 1 kilo un olduğu için pek çok insanın un almaya gelmediği öğrenildi. Bu yardımı kabul eden herkes de 15 rupiyi unlu paketlerin içinde bulduktan sonra büyük bir sevinç duydu. Çünkü gerçekten ihtiyacı olan 1 kilo dahi olsa un almaya gelecekti. Gerçekten de öyle oldu. Koronavirüsle mücadele ettiğimiz bu zor günlerde özellikle sanatçıların ve maddi durumu iyi olan insanların maddi durumu kötü ve yardıma muhtaç olan kişilere bu şekilde destek olması oldukça güzel bir şey. Aamir Khan bu davranışıyla da herkese örnek olmuş oldu. Türk parasıyla 1300 lira olan 15.000 rupi de ihtiyaç sahiplerini çok sevindirdi. Evet arkadaşlar, Aamir Khan'ın bu davranışı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağı yorum olarak yazın lütfen. Ayrıca en sevdiğiniz Aamir Khan filmini bunu da aşağı yorumlara yazarak bizimle paylaşın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.